Evet, yani bu kabine uzun süredir tartışılıyor. Kimlerin oluşacağı ya da işte bürokrasiden ne kadar olacak, özel sektörden ne kadar olacak, siyasetten ne kadar olacak diye çeşitli başlıklar üzerinden tartışılıyordu. Çünkü bu yeni sistemin ilk kabinesi baktığımız zaman. Önce şuradan başlayalım. AK Parti 300 sayısının altına parlamentoda düştüğünden dolayı acaba milletvekillerinden istifa edip istifa olacak mı diye tartışılıyordu ya da bunun üzerinden çeşitli senaryolar geliştiriliyordu. Çünkü her bir milletvekilinin parlamentodaki sayı olarak önemi ortada bu yeni sistemde de. Burada gördüğümüz zaman
Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Cumhurbaşkanı Erdoğan 4 ismi meclisten seçerek aslında MHP ile olan ilişkinin uzun soluklu olduğunu, devam edeceğini ne dair güvenini ya da en azından ona dair fikrini mi ifade etmiş oldu?
kesinlikle zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü farklı konuşmalarında, hatta seçimden önce de seçimden sonra da birçok konuşmada Cumhur İttifakı'nın dinamiğine, Cumhur İttifakı'nın geleceğine yönelik olarak sürekli bir konuşmasının içerisinde geçtiğini biliyoruz.
MHP'ye teşekkür ederim.
Dolayısıyla hem AK Parti yetkilileri hem de Milliyetçi Hareket Partilileri yetkilileri hem seçimden önce hem de seçimden sonra bu ittifakın ileriye yönelik olarak kurulduğunu ve sadece seçim dönemiyle ilgili olmadığını söylediler. Dolayısıyla buradaki siyasetten 4 kişinin işte istifa ederek bakan olması bu anlamda Cumhur İttifakı'nın dinamiği açısından da önemli. Bunun altını çizmemiz gerekiyor.
MHP bakanlık istemediğini, böyle bir pazarlık içerisinde olmadığını efendim?
Bunu birçok kez tekrar etti. Bunu birçok kez tekrar etti.
Evet, ifade etti.
Hatta ilk hatırlayalım, Sayın Bahçeli'nin basın toplantısında bu Türkiye'deki baraj, seçim barajı meselesini tartışmaya açtığı ve ittifakların da yapılabileceğine yönelik olarak ilk basın toplantısını bile dile getirdiğinde hükümetle ilgili, bakanlıkla ilgili, hükümetin bir ortağı olmakla ilgili bir beklentisinin olmadığını, hatta bunun böyle düşünülmesinin kendi partilerine ve kendisine haksızlık olacağını başka kelimelerle de söylemişti.
Söylemişti. De ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Ben tabii bu isimlerin bir kısmını tanımıyorum. Sizin bildiğiniz, tanıdığınız kadarıyla MHP'ye yakın, MHP tandanslı olarak ifade edebileceğimiz bir isim var mıdır içinde? Yani Cumhurbaşkanı o anlamda bir
Yani doğrusunu isterseniz, yani tanıdığımız kadarıyla hani doğrudan MHP siyasetinin içerisinden gelen bir isim diyebileceğimiz bir yani en azından listede ben göremedim.
yok değil mi? Ben de öyle gördüm. Evet.
Analiz etmeye devam edersek, yani siyasetten 4 kişi, 4 bakanın bu yeni kabinede olduğunu görüyoruz. Bunlardan 3'ünün yerini koruduğunu, birinin ise Sayın Berat Albayrak'ın ise ekonomiye geçtiğini görüyoruz. Diğer taraftan katılımcılar söyledi. Özel sektörden, sivil toplumdan ve bürokrasiden dengeli bir dağılımın olduğunu görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı da birçok kez özel sektörden de yeni kabineye bakanların gireceğini söylemişti. Burada kültür, turizm, ticaret, sağlık, tarım, orman, bunların doğrudan sektör içerisinden geldiğini görüyoruz. Milli eğitime baktığımız zaman hem belki sektör içerisinden hem geçmişte de yanılmıyorsam hem akademisyen hem de Talim ve Terbiye Kurulu'nda da evet görev aldığını
Ziya Bey değil mi? Ziya Tabii.
Maya Koleji'nin sahibi.
biliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla yani hem özel sektör tarafı var hem de devlet tecrübesi var bu anlamda. Çalışma, Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanlığı bir STK'dan geliyor. Bu önemli. Diğer taraftan Çevre Şehircilik, Enerji ve Tabii Kaynaklar, Gençlik Spor, Sanayi Teknoloji, Ulaştırma Altyapı Bakanlıklarının bürokrasiden ya da yani bürokrasinin biraz daha ne diyelim özel sektöre, özel sektör demeyelim ama sektörel kesimlerinden gelen TOKİ'den mesela. Dolayısıyla burada yani yeni bakanlıklarda hem bu yeni hükümet sisteminin icracı yönüne hem işte bürokrasiye takılmadan hızlı karar alabilen ve sektörün, bakanlık hangi sektördeyse bunun kurallarına göre hızlı bir şekilde icracı bakanlıkların, yani icra yapabilecek kişilerin seçildiğini görüyoruz. Tabii burada şu tartışılabilir. Yani bakanların ne kadar işte siyasetçi, ne kadar bürokrasi ya da özel sektörden gelen, yani bunların siyasete uyumları nasıl olacak yeni dönemde? Çünkü her ne olursa olsun yani yasamanın temsilcisi olmasa da sonuçta yürütmenin de bir siyasi yönü var. Sonuçta Sayın Cumhurbaşkanı bir partinin genel başkanı, partili cumhurbaşkanı ve dolayısıyla siyaseten, siyaset anlayışı olarak ve AK Parti'nin siyasal kodlarına yakın olan kişilerle çalışması kadar da normal bir şey olmaz. Dolayısıyla ileriki günlerde tabii ki bu isimlerin farklı yönleri, iş yapma tarzları ya da farklı geçmişleri tartışılacaktır. Ama benim ilk gördüğüm burada sektörden, bürokrasiden, siyasetten dengeli bir dağılımın olduğunu görüyoruz. İsim isim tartışılabilir ama şunu söyleyelim. İçişleri Bakanlığı'na Sayın Süleyman Soylu'nun devam etmesi, Savunma Bakanlığı'na Sayın Hulusi Akar'ın gelmesi burada özellikle son dönemlerde hem içeride hem de sınır ve sınır ötesindeki terörle mücadele ve güvenlik politikalarındaki kararlılık anlamında ve bu kararlılığın da devamlılığı anlamında ben bu tercihlerin önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Dışişleri Bakanı da oraya.